Bu kitabı nasıl kullanmalı? Bu kitap öncelikle kendini anlamak ve ifade etmekle ve giderek daha fazla yaygınlaşan ellerimizle şifa verme metodu ile ilgilenenler için yazılmıştır. İnsan aurasını ve hem fiziksel hem de psikolojik açıdan şifa süreciyle ilişkisini inceleyen bir çalışmadır. İyileşme ve gelişme yolundaki yaşama derin bir bakışı içerir. Sağlık ve bakım alanında çalışan profesyoneller, terapistler ve daha sağlıklı bir ruhsal, fiziksel ve psikolojik bir yaşama sahip olmayı ümit eden herkes için yazılmıştır. Eğer kendi kendinize şifa vermeyi öğrenmek istiyorsanız bu kitap sizi bir mücadeleye davet edecektir. Çünkü kendi kendine şifa vermek aynı zamanda kendi kendini dönüştürmek demektir. Psikolojik ve fiziksel kökenli bir hastalık, kendinizi keşfedeceğiniz ve dışarıdan görülenler farklı bir yola yöneleceğiniz bir yolculuğa götürür sizi. Bu kitap bu yolculukta kendiniz ve diğerleri için şifa yönetiminde bir başvuru kitabı olacaktır. Profesyonel şifacılar için hangi alanda olursa olsunlar ya da hangi akımı benimserlerse benimsesinler, bu kitap bir başvuru kaynağı haline almış durumdadır. Aynı zamanda öğrenciler için deneyimli şifacıların gözetimindeyken başvuracakları bir ders kitabıdır. Her kısmın sonunda sorular bulacaksınız. Geri dönüp metne bakmadan yanıtları bulmaya çalışmanızı öneririm. Bu da metni çalışmak ve egzersizleri yapmak demek. Bu egzersizler sadece şifa ve duru görü teknikleri değil, aynı, ayrıca kendi kendine şifa ve disiplin üzerine de yoğunlaşır. Yaşamınızı dengeleme ve kavrayışlarınızı genişletme yolunda zihninizi sakinleştirmeyi de içerir. Sadece şifa çalışmaları yapan insanlar sınıflar için değil, hazırlık sınıfları için de kullanılabilir. Enerji alanları ve onlarla çalışmayı öğrenmek için ne kadar çalışmaya ihtiyacınız olur olduğunu tahmin etmeye uğraşmayın. Yapacağınız en önemli şey doğrudan deneyim kazanmaya çalışmak ve bunu yaparken de etkin bir kişiden destek almaktır. İnsan enerji alanını kavramak için yalnızca çalışmak ve pratik yapmak da yeterli değildir elbette. Bunu bütünleyen bir kişisel gelişim sürecine girmek gereklidir. Duyarlılığımızı arttıracak içsel bir değişim sürecidir bu. Böylece iç sesler ile sadece zihni sakinleştirerek algılanabilen bilen, Gelmekte olan o zor fark edilir bilgiyi birbirinden ayırabilirsiniz. Diğer taraftan eğer zaten normal duyusal algılama düzeyinin üzerine çıkmış iseniz bu kitabı deneyimlediklerinizi doğrulamak için kullanabilirsiniz. Her insanın deneyim ediniş tarzı kendine has olmakla beraber algılayışı geliştirme ya da yönlendirmeyi açma yolunda genel olarak herkes için geçerli bazı deneyimler de vardır. Bu doğrulamalar sizi amacınıza giden yolda teşvik edici görev yaparlar. Hayır, delirmiyorsunuz. Başkaları da gayipten sesler duyuyor, olmayan ışıklar görüyorlar. Bunlar sadece yaşamınızı sıra dışı ama en doğal biçimde kökten değiştirecek yolun ilk adımları. Pek çok insanın sahip oldukları beş duyuyu nasıl normalin üstünde bir duyarlılık düzeyine getirdiklerini gösteren pek çok örnek var önümüzde. Pek çok insan yüksek duyusal algılamayı ne olduğunu tam da kavramayı kavramadan kullanıyor. Kendilerini kararlılık göstererek çalıştırarak, çalışarak geliştiriyorlar. Şuurumuzda bir dönüşümün zaten mevcut olması ve daha çok insanın dışarıdan alınan bilgiyi farklı bir frekansta değişik bir duyarlılıkla algılaması mümkün. Bana ne oldu? Size de o olabilir. Kendimdeki bu gelişme çok yavaş, çok organik biçimde oldu ve beni neredeyse kökten değiştirdi. İnanıyorum ki yüksek duyusal algılama yetisini kazanma, insan ırkının gelişim sürecinde bir sonraki doğal evrimsel adımıdır ve bu yeni yetiler bizi diğer insanlara karşı daha açık, daha dürüst hale getirecek olan gelişim safhasına varmamızı sağlayacaktır. Hislerimiz ve kendimize özgü gerçeklik artık diğer insanlardan saklanmayacaktır. Onlarla zaten enerji alanları dolayısıyla iletişim halindeyiz. Herkes bu bilgi alışını kavramayı öğrendiği zaman birbirimizi şimdi olduğundan daha net görecek ve anlayabileceğiz.